Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi on dört T Pro'yu inceleyeceğiz. Şimdi burada maalesef ki telefon elimde yok. Sadece belli başlı özellikleri hakkında konuşacağız. Yurt dışına tanıtıldı. Türkiye'de de Xiaomi on dört T Pro olarak karşımıza çıkacak. Gerçekten güzel özelliklerle birlikte geliyor. Lakin bazı özellikleri değişebilir. Yurt dışında yapılan lansmanda Redmi K yetmiş Ultra ismiyle çıktı. Dediğim gibi belli başlı özellikleri belki değişebilir. Ekranı O L E D'den AMOLED olur. Bir de kamera paketini belki değiştirebilirler. Şimdi öncelikle Redmi K yetmiş Ultra'ya baktığımız zaman dış tasarım olarak çok çok güzel bir cihaz olduğunu söyleyemem. Özellikle arka taraftan baktığımız zaman benim hoşuma fazla gitmedi. Ön taraftan gerçekten güzel duruyor. İnce çerçeveler ve ince çene kısmı var. Bunun sayesinde ön taraftan estetik duruyor. Lakin arka tarafa geldiğimiz zaman o kamera çıkıntısı, dikdörtgen şeklinde olan kamera çıkıntısı çok çok fazla hoşuma gitmedi. Bunun yanında yan taraflarımız dikey bir yapıyla metal olarak geliyor. Arka taraf ise cam olarak geliyor. Elde tutarken güzel bir hissiyat yaratacaktır bence. Artı olarak da sekiz nokta dört milimlik kalınlık, iki yüz on bir gramlık ise bir ağırlığı var. Elimizde de kesinlikle hem kalınlıktan hem de ağırlıktan dolayı yoracaktır. Dış tasarım olarak tek eksi yönü kesinlikle arka taraftaki tasarım kısmı. Gelelim ekran kısmına. Ekran kısmına baktığımız zaman altı nokta altmış yedi inçlik O L E D yüz kırk dört hertz destekleyen bir ekran var. Şimdi öncelikle O L E D ya da AMOLED olarak gelebilir. Burada sürekli açık ekran desteği bulunacak. yüz kırk dört hertzlik ekran yenileme hızıyla da birlikte akıcılığı bizlere bu ekran mükemmel bir şekilde yaşatabilecektir. Ekran tepkisi olarak da iki bin yüz altmış hertz'e kadar ekran tepkisi verebilecek. Yine hem yüz kırk dört hertz hem de bunun birleşmesiyle birlikte dokunduğunuz an ekran hareket ediyor ve yağ gibi akıyor. Delta değerine baktığımız zaman sıfır virgül yirmi altıdan düşük, gerçekten güzel bir değer. H D R on Plus, Dolby Vision ve D C I P üç renk uzaylarının tamamını kapsarken dört bin nitlik maksimum parlaklıkla birlikte en güneşli havalarda bile ekran kesinlikle bana mısın demeyecektir. Bütün her şeyi ayrıntılı bir şekilde bizlere gösterebilecektir. Xiaomi Longing Glass isimli bir koruma var ve kırılmalara karşı da ekran yine dayanıklı olarak gelirken ekran hem AMOLED olsun, hem ekran akıcılığı konusunda olsun, hem kalite kısmında olsun, hem dayanıklılık kısmında, hem parlaklık kısmında kesinlikle mükemmel bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim buradan batarya kısmına. Batarya kısmına baktığımız zaman beş bin beş yüz miliamper bir bataryası var. Bence işlemci de verimliyse batarya konusunda yüz yirmi hertz'de ikinci güne rahat bir şekilde sarkabilecek. yüz kırk dört hertz'de ise normal bir şekilde bir günü çıkartabileceğimizi düşünüyorum. yüz yirmi wattı koymuşlar ve demişler ki yirmi dört dakika içerisinde sıfırdan yüze bu telefonu şarj edin ve takır takır gündelik kullanımda kullanın. Hem batarya konusunda olsun hem de hızlı şarj konusunda olsun gerçekten mükemmel bir telefon. Kutusundan da yüz yirmi wattlık güç adaptörünün çıkmasıyla birlikte ayrıyeten gidip de güç adaptörü almanıza gerek kalmıyor. Kablosuz şarj desteği de maalesef ki bulunmuyor. Buraya kadar baktığımız zaman telefon gerçekten mükemmeldi. Gelelim kamera kısmına.
Kamera kısmında ultra düzey bir performans vermez ama orta düzeyin biraz üstü performans veriyor. Buradaki ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta altmış sekiz diyafram açıklığına sahip O I S'i destekleyen başarılı bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar, videolar gerçekten mükemmel. Gece geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine güzel işler çıkartırken geceleri videolar kısmında ortalama düzey bir performans veriyor. Buradaki kamera sensörümüz I M X dokuz yüz altı modeli olarak geliyor. Bunun yanında sıfır nokta yetmiş beş inçlik bir boyuta sahip. Yani ana kameramız gerçekten bizim için yeterli ve güzel bir performans verebiliyor. Örneklerde de zaten görüyorsunuz, özellikle gece kısmında yine işlerimizi rahat bir şekilde halledebiliyor. İkinci kamera kısmında ekstra geniş açı kamerası var. Ortalama düzey bir performans veriyor. Yani gündüzleri işlerinizi idare eder. Lakin gece geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermeyecektir. Makro çekim kamerası var. Bu da ışıklı ortamlarda yine güzel çekimler yapar. Lakin ışıklar düştüğü an performansı yerin dibine girecektir. Bunun yanında sekiz K'da otuz F P S desteği bir kere var. dört K'da ise altmış F P S desteği var. Genel olarak da ana kamerası başarılı, lakin yardımcı kameralar sınıfının gerisinde kalıyor. Bunun da en büyük sebebi büyük ihtimal fiyatı düşük yapmaktır. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman yine çok yüksek bir performans verdiğini söyleyemem. Yani ortalama düzey bir performans veriyor. yirmi megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu kamera sensörü bin seksen p'de otuz F P S videolar çekebilirken E I S desteği de bulunuyor. Titreşimleri az da olsa engelleyebiliyor. Bunun yanında gündüzleri dediğim gibi işlerinizi idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman hem fotoğraflarda hem de videolarda çok çok yüksek performans vermeyecektir. Ama ana kamera kısmında kesinlikle yeterli. Diğer kameraların da çok yüksek performans vermemesinin en büyük sebebi bana göre fiyatı düşürmek olduğunu düşünüyorum. Umarım Türkiye uygun fiyatta gelir. Yani bu telefon yirmi beş bin T L bantlarında gelirse mükemmel bir cihaz olabileceğini söyleyebilirim. Çok da zannetmiyorum yirmi beş bin T L ya. Yok, yirmi beş bin T L gelmez, en az otuz bin T L gelecektir. Çünkü on dört T Pro modeli olacak. on üç T'ye baktığımız zaman zaten yirmi beş bin T L. Neyse, fiyatını gelince zaten konuşuruz. Şimdi işlemci kısmına gelelim. Bu işlemci nasıl bir işlemci, hemen bundan bahsedeyim. Öncelikle AnTuTu on kısmında iki milyon yüz bin puanlar alabiliyor. Peki nasıl bir performans veriyor, bundan bahsedelim. Eğer ki yüz yirmi F P S desteğini P U B G verirse düşük ayarlarda oynayabileceksiniz. Yüksek ayarlarda kesinlikle altmış F P S desteğini tüm oyunlarda oynayabilecekken zorlayıcı işlem bu işlemciye göre kesinlikle basit işlem olarak gözükecek. Yani bütün zorlayıcı işlemlerin altından tıkır tıkır kalkabilecek. Şimdi işlemcimiz ısınıyor mu ya da ısınacak mı? Isınmaması için burada üç D Vapor Chamber soğutma sistemi ve dahil likit soğutma sistemi ile birlikte birleştirilmiş bir soğutma sistemi var. Bunun sayesinde telefonun ısınmasının engellenmesine çalışılmış. Lakin lansmanda çok fazla övdüler. Umarım telefon fazla ısınmaz. Yani benim gördüğüm testlerde fazla ısınmıyordu. Elimize geçtiği zaman da ayrıntılı bir şekilde testini yaparız.
İşlemcimiz ayrıca üç nokta dört gigahertz hızlarında çalışıyor. Gerçekten yüksek bir hız. Bunun yanında dört nanometrelik üretim teknolojisi var. U F S dört nokta sıfır depolama biçimi ve L P D D R beş X RAM tipiyle de birlikte telefonun donanım kısmında mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Hafıza kartı da bulunmuyor. Minimum on iki gigabaytlık modelini iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanıyla birlikte alabiliyorsunuz. beş G desteğimiz kesinlikle var. Yani artık bunu söylememe gerek yok. Wi-Fi desteğimiz yeni versiyon olan Wi-Fi yedi ile birlikte gelirken N F C ve kızılötesi sensörde eksik kalır mı? Tabii ki de Xiaomi telefonlarda eksik kalmaz. Yani Xiaomi tanıdığımdan beri kızılötesi sensör N F C olmasa bile bulunuyor. Bunda da bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikalar güçlü. Yani istediğiniz gibi suya sokup kumda isterseniz üzerine bir yığın kum dökün, hiçbir şey olmayacaktır. Ses kısmında ise çift hoparlör var. Baslar ve tizler kesinlikle yeterli olacaktır. Çünkü gelen sertifikalar hem Hi-Res ses sertifikası hem de Dolby Atmos desteği. Bunlarla birlikte hoparlör kısmında bizleri üzmeyecektir. Kutusundan hiçbir aparat çıkmıyor desem inanmayın çünkü bütün aparatlar çıkacak. Yani bu telefon Samsung değil. Samsung'da sadece ara kablo çıkıyor, daha da başka bir şey çıkmıyor. Gerçekten çok saçma. Hadi yüksek segmentte yaptın, orta segmentte yapma bari. Yani Xiaomi'de böyle bir şey yok. Yani utanmasalar şirketi üstünüze yapacaklar. Biraz mübalağa yaptık ama kutusundan dediğim gibi bütün aparatlar çıkıyor. Arka kapak kılıfı, yüz yirmi wattlık güç adaptörü, ekranı jelatin uygulanmış şekilde telefonumuz çıkıyor. Güvenlik kısmında parmak izi okuyucusu direkt ekranın altından tık diye okutabiliyorsunuz. Yüz tanıma ile de ekran kilidi açma özelliği var. İsterseniz bunu da kullanırsınız. Artı olarak da çift hat desteği var. Maalesef ki eSIM desteği bulunmuyor. Bulunmasını gerçekten isterdim. Önceden eSIM'i fazla takmazdım ama bana göre şu an çok çok önemli bir şey. Yani bir tane normal fiziksel sim, bir tane de eSIM olsaydı mükemmel olabilirdi. U S B iki sıfırla da gelmesi bizleri biraz üzüyor. Yani üst versiyonlar gelebilirdi. Dosya aktarımı yaparken otuz megabayt kırk megabaytla saniye başında aktarım yapıyorsunuz. Bu biraz bizleri üzüyor. Yani en azından üst versiyonlar olsaydı bu telefona biraz daha yakışabilirdi. Ya fiyat olarak bir fiyat tahmininde bulunmak istemiyorum. Lakin Türkiye'de de fiyat performans telefonu olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey olacak büyük ihtimalle. Ne kadar fiyatta kıssalar da dolardan ve vergilerden dolayı fiyatı otuz bin T L üstüne çıkacaktır diye düşünüyorum. Umarım Xiaomi ya bu telefonla birlikte bir fiyat performans telefonu yapar. Şöyle yirmi beş bin T L bantlarını zorlarlarsa gerçekten mükemmel bir telefonu fiyat bandı için. Çünkü işlemcisi gerçekten yani Snapdragon sekiz Gen üç ile yarışacak düzeyde diyebilirim bir tık. Onun performansına erişemese de yani genel hatlarıyla ona biraz yaklaşabiliyor. Sizce peki bu telefon nasıl olmuş? Xiaomi on dört T hakkında da yakında video gelecek. Lakin telefon hakkında bir bilgi yok. Yani telefon hakkında bilgiler çıkmaya başladıkça ya da telefon tanıtılırsa onun da videosu gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmazsanız mükemmel olur. Videoyu burada kapatıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.